Merhaba gençler, fizikgt Akademi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber vektörler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağım. Hocam bu soru çözümlerinin diğer soru çözümlerinden farkı ne? Biraz daha modern tarz sorulara yönelik çözmeye çalıştım. Orta ve zor olarak iki bölümde bunu inceleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız haydi başlayalım. Durgun suda bulunan şekildeki kayık F bir ve F iki kuvvetlerinin etkisiyle X doğrultusunda hareket etmektedir. X doğrultusunda hareket ettiğine göre gençler bunun bileşkesi X doğrultusunun üzerine düşmesi lazım. Ben buradaki F iki kuvvetini alır oradan taşırsam diğer tarafa, yani F birin ucuna eklediğimde doksan derecelik bir açı oluşturacaktır. otuz yedi karşı kenar sinüs eksenidir. Burası ise kosinüs ekseni. yüz çarpı sinüs otuz yedi yazarım ve bu işlemin sonucunda burasının altmış Newton olarak bulurum. Doğru cevap Bursa. İkinci soruya devam edelim. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde bulunan K cismi şekildeki gibi F bir ve F iki kuvvetleri etki etmektedir. Şimdi bu F bir ve F iki kuvvetlerinin bileşkesi D doğrultusu üzerinde hareket etmesini sağlamaktadır. Buna göre alfa açısı beta açısına eşit olmadığına göre hangileri tek başına yapılırsa yine D doğrultusu üzerinde hareketine devam edecektir. Şimdi alfa ve beta açısı birbirine eşit değilse buradaki kuvvetlerde F bir kuvveti eşit değildir F iki kuvveti olarak söyleyebilirim gençler. Çünkü oranları farklı olmasından dolayı açılar da farklı olur. Ve açılarda mesela şöyle bir özelliği de hatırlatalım. Hangisine daha yakınsa bileşke onun açısı daha küçük olacak ve kuvveti daha büyük olacak. Bu durumda F bir ve F ikinin şiddetini değiştirmeden zıt yönde uygulama. Ben bunu aldım, ters çevirdiğim zaman bu tarafa doğru olacak. F ikiyi de bu tarafa doğru çizdiğimde aynı oranları koruyacağı için açılar da yine aynı olacak. Yine D doğrultusu üzerine düşmesi gerekir. Buna doğru dedik. F bir ve F iki kuvvetleri aynı oranda arttırıldığında, yani ben bunu iki katına çıkarttığımda, mesela burası üç ve dört olsun. Burayı iki katına çıkartırsam altı, burayı da iki katına çıkartırsam sekiz. O zaman altı ve sekiz olduğu için yine oranlar korunduğunda açı oranları da korunacaktır. Bu da doğrudur. F bir ve F iki kuvvetlerini aynı miktarda arttırma ise gençler toplama işlemidir. Toplama işlemi yaptığınız zaman aynı oranda artmaz. Yani Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Aralarındaki oranı koruyamazsın. Mesela üçe iki ekledim, beş oldu. Burada dörde iki eklersem altı olur. Yani beşe altı. Öncedeki fark mesela üçe dört oranı varken burada ise beşe altı oranına dönecek. Oranı korumamış olacağız. O yüzden dolayı yanlıştır. Doğru cevabımız gençler bir ve iki ile Bursa. Aynı düzlemde bulunan kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç F'tir? Şimdi üç parçaya bölmüşüz üç yüz altmışı. O zaman her biri yüz yirmi derece olacak. Şimdi yüz yirmi yüz yirmi eşit olsalardı, mesela on dörde on dört olsaydı hemen açı ortayını çizer sonuca giderdim. O zaman ne yapacağım gençler? Mesela ben bu vektörü iki parçaya ayırabilirim. Birinci vektörümüz, bakın burada altılık bir vektör yaparım. Diğerini de ise dörtlük bir vektör yaparım. Yani altıya dört. altı ile altının bileşkesi bu hat üzerine düşecektir ve yine altı oldu. altıdan on dörtten daha doğrusu altıyı çıkartırsam sol tarafa doğru bir sekiz Newton'luk kuvvetim kalacak. Bu tarafa da dört Newton'luk kuvvetim kaldı. Bunu da tekrar iki parçaya bölersem dörde dört olarak böldüğümde bakın bu dört ile bu dördün bileşkesi yine dört oldu. Şimdi geldik yatay dört, düşey dört. Aradaki açı ne oldu? Bakın burası altmış derece oldu. altmış derece olduğu için bu ikisinin bileşkesi dört kök üç ile Denizli olur. Bu özel bir yöntemdir gençler. Bu yöntemi kullanarak bu tarz soruları çözebilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey şu. Buradaki vektörü buradaki vektör gibi yazıp hani mesela burası sekiz, burası sekiz olsaydı sekize iki yapacaktım. Buradaki oranlar da zaten ona göre verilir ki işlem doğru bir şekilde çıkar. Şimdi gençler güzel bir soru. Mehmet resim dersinde kibrit çöpleriyle renkli kağıt üzerinde şekildeki deseni oluşturuyor. Bundan sonra ise bir önceki dersinde fizik dersinde, daha doğrusu bir önceki fizik dersinde vektörler konusunu öğrendiği aklına geliyor. Kibrit çöplerinin kırmızı uçları vektörün bitiş gibi olduğunu düşünüyor ve her bir kibrit çöpünün boyunun A ise buradaki dizilimin sonucunda bileşke vektörün kaç A olacağını soruyor. Şimdi gençler burada hemen başladım. Bir vektörümü bak buradan başlıyorum. Buraya geldim. Buradan buraya geçtiğim anda şu kısım bakın bileşke vektörü oluşturdu. iki A burada var. bir iki A da bileşkeden geldi. Toplam dört A yaptım. Diğer kısmı ise aldığımda bakın buradan başladım. Buraya geldim. Buradan buraya geliyorsa buradaki hemen bir A burada var. Bir A daha geldi. Toplam iki A. Aynı mantık. Bakın buradan buraya geldim. Burası da iki A.
Buradan buraya geldim. Bunların bileşkesi bir A. Bir de kibrit çöpünün kendisinden bir A gelecek. O zaman ne oldu? iki A oldu. Ve dikkat ederseniz iki, dört, altı. altı tane kibrit çöpü aynı yönde, yukarı yönde. Bir de dört A'lık bir kibrit çöpü daha geldi. Toplam on A'lık bir kibrit çöpü olmuş oldu. Güzel bir soru. Ö S Y M tekniğine yakın bir sorudur gençler. Şimdi gençler burada açı özellikleriyle ilgili bir konumuz var. Bir defa burada açı özelliklerine ilgili soruyu çözebilmemiz için şunları bilmemiz lazım. Eğer kuvvetler eşitse F'e F iken altmış derecelik bir açımız var ise bunun bileşke vektörü F kök üçtür. doksan derece olursa F kök ikidir. yüz yirmi derece olursa F olur. A noktasında bulunan bir kişi halatı B noktasında bulunan bir kişi ile L halatını kendine doğru çekmeye başlıyor. K ve L halatlarını çektik. Ve daha sonra bu sandık buradan buraya geldiğinde açı kırk beş kırk beş doksan, sandığımız buraya geldiğinde ise açımız altmış derece oluyor. Bu durumda bileşke ne olur diye bize sormuş. X noktasındaki bileşke F kök üç müdür? Evet, altmış derece olduğu için F kök üç. Y noktasında etki eden bileşke doksan derece olacağından dolayı F kök ikidir. Bu da doğru. Z noktasında gelen bileşke ise sıfırdır. Şimdi bileşkeyi aldığımızda bileşke sıfır olur mu? Sandık Z noktasındayken üçüncü bir kişi M halatını kendisine doğru F kuvveti ile çekiyor. E buradaki açımız yüz yirmi derece olacağı için bunun bileşkesi de F'tir. Bu F buradaki F'i götürür. Bileşke sıfır olur. Doğru cevap Edirne olur genç. Aynı düzlemde beş vektör şekildeki gibi verilmiştir. Bu vektörlerden K vektörünün büyüklüğü bir birim, L vektörünün büyüklüğü ise üç birim olarak gösterilir. Buna göre beş vektörün bileşkesinin büyüklüğü nedir? Şimdi bakın, K vektörüyle başlarsam buradan buraya geldim ve devam ettiğim zaman K artı buradaki vektörün bileşkesi bize buradaki bir birimlik vektörü verecektir. Şimdi bir tane bir birimlik vektörü çizdim. Bir de L'nin kendisi var. üç birimlik bir vektör. Onu da buraya ekledim. Peki buradaki mavi olarak, yani koyu mavi olarak gösterilen vektörü parçaladığımda ise düşeyde iki birim artı iki yazdım. Yatayda ise bakın bu tarafa doğru şöyle çizersem bir birim. Yatayda bu tarafa doğru bir birimlik vektör oldu. Şimdi en büyük olan, en uzun olan daha doğrusu vektörü aldığımızda Düşeyde bir üç birim daha geldi. Artı üçü de buraya yazdım. Yatayda ise buraya devam ettiğimde burası ise bir birimlik vektör oldu. Bir birimi de buraya ekledik. Bakın toplam ne yaptı? Yatayda iki birim. Düşeyde ise üç, altı, sekiz ve dokuz birimlik bir vektör oldu. dokuzun karesini aldığımda seksen bir, ikinin karesini aldığımda ise dört. seksen bir ile dördü toplarsam seksen beş yapar. Karekök içine alacağım çünkü Pisagor uyguluyorum. Cevap Denizli olur. Arkadaşlar bir başka soruyla devam etmekteyiz. Aynı sayfa düzlemi üzerinde bulunan K, L, M vektörleri sırasıyla on sekiz, yirmi beş ve on beştir. Buna göre bileşke vektör kaç Newton oluyor? Burada dikkat etmemiz gereken husus buradaki sekiz derece bir trigonometrik karşılık olarak bize verilmemiş. yirmi dokuz da verilmemiş. Peki ne yapacağız? Eksen kayması dediğimiz bu tarafa doğru döndüreceğiz. Bu yukarı yönde on sekiz Newton'luk bir kuvvet olacaktır. Bunu bu tarafa doğru çevirdiğinizde burası elli üç olur. kırk beş artı sekizden burası otuz yedi. Diğer vektörümüzde yatayla otuz yedi derece açı yapacak olan vektördür. Burada bunu eklediğimizde burası da yine otuz yedi yaptı ve bu şekilde çizersem buranın da otuz yedi derece olarak bulacağız. Burası yirmi beş, burası on beş olur. Bunları parçaladığımızda şuna iyi dikkat edin gençler. Bizim standart trigonometrik özellik taşıyan açılarımız vardır. elli üçün kat karşısı dördün katları, otuz yedinin karşısı ise üçün katları şeklinde gelir. Buradaki özellikten yirmi beş, beşin beş katıdır. Yani beş çarpı beş olarak yazarsam burayı yazdığım zaman otuz yedinin karşısı üçün katı olacağı için burası on beş oldu. Bunun da yatay bileşkesi dediğimiz kısımda dördün katları gelecek. Çünkü elli üçe karşılık gelir. Buradaki değeri de yazarken beş çarpı dörtten yirmi oldu. Yataydaki bileşkeyi yine aynı mantıkla ayırırsam on beş olduğundan dolayı burası üçün katları beş çarpı üç oldu. Burası dokuz gelir. Burası da on iki geldi. Aşağı doğru on beş ile dokuzu toplarsak yirmi dört olur. Yukarı yönde ise on sekiz vardır. Sol tarafa doğru yirmi, sağ tarafa doğru on iki. Bunlar birbirini götürürse sol tarafa doğru sekizlik oluşacaktır. yirmi dörtten on sekizi çıkartırsam bu da altı, hatta pardon aşağıya doğru çizeriz altı olur.
altı, sekiz, on üçgeni elde etmiş oluyoruz. Bu da trigonometrik bir değer olarak karşımıza çıkar. Buradaki püf nokta eksen dönmesi ya da kayması dediğimiz olayı gerçekleştirirsek çok rahat bir şekilde çözeceğiz. Yine çokça karşımıza çıkan zor sorulardan bir tanesidir. Burada ise paralel kenar kullanmamız lazım. Bize eksenlerimizi vermiş. Hatta bu eksenleri de şu şekilde biraz daha belirgin bir şekilde gösterelim. Bu yönde bir ve iki yönünde. Şimdi buradaki karşılıklarını bana soruyor. Ben buradaki karşılığını bulmak istiyorsam bu ekseni buraya taşıyacağım ve bunun buraya göre paralelini çizmem lazım. O zaman bu yatay olduğu için bunun paralelini çizersem bakın bu buraya doğru geldi. Bunun da paralelini buraya doğru çizersem köşe, köşe ve bir köşe ile buraya ulaşacak. Köşegen gittiğinden dolayı, pardon sil. Bunun paralelini çizdiğimiz zaman bakın ne yaptı? Buradan buraya geldi. Şimdi büyüklüklerine bakalım gençler. Bakın buradaki vektörü alırsam kök beş, buradaki vektörü aldığım zaman iki yaptı. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu tarz sorularda paralel kenar oluşturacağız. Paralel kenarı bir ekseni alıp kendisinin diğer ucuna taşıyıp karşıya indirmek. Bunun da paralelini alıp buraya çizip bu eksendeki karşılıklarını bulmaya çalışıyorum. F vektörümüz de bir kök beş vektörü olduğuna göre sıralamayı yaparsak eğer F bir ile F birbirine eşit ama F ikiden daha büyük olur. Bu durumda doğru cevabımız Bursa olur gençler. Şimdi üç boyutlu çizimlerle ilgili bir soru. Artık son örnekle devam ediyorum. Burada bize verilmiş ve bileşke vektör ne olmuştur? Şimdi bunlara baktığımızda bize burada vektörler verilmiş ve bileşke vektörü soruyor. Bakın gençler dikkat edin. Buradaki L vektörü ile K vektörü birbirlerinin zıt vektörleridir. Bunlar birbirini götürdü. Peki M vektörüyle de N vektörü de birbirinin zıttı değil midir? Evet, bakın bu bu tarafa doğru, bu da bu tarafa, birbirlerinin zıt vektörleridir. O zaman hangi vektör kaldı? Sadece P vektörü kaldı. Doğru cevap Denizli. Batı yönüne gidiyor. Ahmet'in bahçedeki kulübesinden kaçan köpeği önce yüz metre kuzey doğu yönünde gidiyor. Şimdi yüz metre biz kuzey doğu yönünde gitsin. yüz metre olarak gösterdim. Daha sonra köpek batı yönünde altmış metre ile hareket etmiş. Bu tarafa da altmış metre yazdım. Ahmet ise bu sırada onu aramak için kulübenin bulunduğu noktanın altmış metre batı yönüne doğru koşarak vişne ağacının yanında duruyor.
Şimdi bu da bizim Ahmet'imiz olsun. Ahmet de bu yönde altmış metre hareket etmiştir. Şekilde verilen yön okuna göre yatay düzlemde hareket eden Ahmet'in köpeğinin gittiği noktaya ulaşması için vişne ağacının yanında koşması gereken en yakın mesafe yön olarak ve miktar olarak bize sordu. Gençler, zaten yatayda altmış metre hareket ettiği için köpek, Ahmet de altmış metre yatayda hareket etti. Bu durumda ne olacaktır? Bunun buraya varabilmesi için bununla aynı miktarda koşması gerekiyor. yüz metre ve kuzey doğu olarak doğru cevap Denizli. iki bin yirmi üç senesinin sorusuna baktığınız zaman gerçekten çok böyle zorlayıcı bir soru değil. Temel kavramları bilmemizi istiyor ÖSYM. Bu yüzden dolayı seviyenize uygun kitaplarla başlayın. Eğer seviyeniz çok düşükse temel kitaplarla başlayın. Bu temel kitaplar nelerdir? Aktif fizik olabilir, E N S olabilir, kırk seansta olabilir, Okyanus'un kırk seans kitabı olabilir. Bunlarla eğer başlarsanız daha sonraki durumunuza göre, gelişiminize göre yanına kitap ekleyebilirsiniz. Ama direkt zor kitaplarla başladığınız zaman zaten sizin başarma şansınız olmaz. Çünkü o soruları çözemediğiniz zaman sıkılırsınız, kitapları bir tarafa bırakır ve, e, çalışmayı bırakır ya da gider yeni bir kitap alırsınız. Yine onun da akıbeti aynı olur. Yani o kitabın size hitap etmesi lazım. Hocam hangi kitabın bize nasıl hitap edeceğini soracaksanız eğer onu öğretmenlerinize danışmanız lazım. Seviyenizi kendiniz bilmeniz lazım. Yani orta seviyede bir öğrenci misiniz? Ortanın bir üstü müsünüz ya da yüksek seviyeli bir öğrenci misiniz? Ya da ortanın altısınız. Yani biraz temeliniz olan öğrenci grubunda mısınız? Bunları ayırmamız gerekiyor. Eğer bunları ayırırsanız başarı zaten gelir. Eğer bunları yapmadığınız sürece, yani soru çözümlerini düzgün bir şekilde yapmadığınız sürece zaten başarı gelmeyecektir. Evet gençler, burada da bu videoyu bitirmiş olduk. Yani vektörlerle ilgili ÖSYM'nin soracağı soru tarzlarını ya da soracağı soru tiplerini çözmeye çalıştım. Eğer buraya kadar geldiyseniz herhalde beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi ve lütfen yorum yazmayı unutmayınız. Çünkü yorumlar bizim için önemli. Yorum ve beğenme etkileşimi daha çok arttırıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.